Ne demiş şair? Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı.
Benim fikrimdi.
Hmm. Bunu bile kendine mal edeceksin değil mi? Eminim iki yumurta bile kıramıyorsundur sen. Bir menemen bile yapamıyorsundur.
Krep kesmez mi seni?
O gün de o yüzden not bırakıp kaçtın gittin değil mi? Senden kahvaltı isteyeceğimden korktun.
Teşekkür ederim. Ay, hayır hayır cidden teşekkür ederim. Çünkü ve bunun esprisini yapıp beni gevşettiğin için teşekkür ederim.
Yani sonuçta buraya bunları konuşmaya gelmedik. Yani ayrıca bu konu üzerinde çok fazla konuşulacak bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani öyle çekip gitmem benimle değil, seninle ilgiliydi. Ayrıca evet. Yani ben anlam veremeyip biraz sinirlenmiş olabilirim. Ama ya bu konuyu ne kadar büyütebilirim ki? Neticede her zaman benim yaşattığım bir şeyi bu sefer ben kendim yaşamış oldum. Yani değişiklik oldu diyelim. Yani biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sen ve ben neticede bir çeşit arkadaşız, öyle değil mi?
Tabii. Başka ne olabiliriz ki?
Yani. Hı. Zeytin çok güzelmiş.
Hı. Ee, defileye son bir hafta. Heyecanlı mısın?
Eğer gelirim dersen heyecanlanabilirim.
O zaman çok heyecanlanacaksın.
Espri yaptığımı biliyorsun.
Ama ben yapmıyorum.
Gülfem, gelemezsin.
Pardon? Bu ne kabalık? Davetli değil miyim?
Bir dakika, bir dakika. Bu Vega'nın defilesi. Vega'nın ilk defilesi. Gülru Sipahi defilesi. Yani senin oraya gelmen her şeyi mahveder.
Ben de tam olarak öyle düşünmüştüm.
Gülfem, Vega'yı böyle ucuz bir magazin polemiğine reklam edeceğimi düşünmüyorsun herhalde.
Senden değil, benden bahsediyorduk sevgili arkadaşım.
Bak şimdi beni gerçekten sinirlendiriyorsun.
Sen... Sen ona karşılık vereceksin değil mi? Gülru'ya karşılık vereceğim derken benim defilemi mahvedeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.